Ya Zed'i spamlemeden lig atlayamayız arkadaşlar. Öyle gözüküyor yani. Zed'i spamleyeceğiz. Taşıyacağız adamları. Herifler çünkü kötü yani. İğrenç oynuyorlar. Mesela bak burada Thresh'i gördüm, Poppy çekti. Bilmiyorum, kötü bence yani. Braum olması lazımdı. Kha'Zix kantılarım diye adam Kha'Zix görünmez oynuyor. Tıklayamaz bile. Yani W basamaz. Sen sanmıyorum stack ikisi platalar düşüyor. Kötüler kanka, yapacak bir şey yok. Adamlar ele bu hepsi. Yani mesela gola düşen var. Oğlum bak bir tane çocuk var, tamam mı? LV o tipi. Yayıncı, belki görmüşsünüzdür. Koreli. Çocuk Challenger, tamam mı? Bak Challenger, Challenger. Challenger Zümrüt'ten çıkamadı. Saldı yani hesabı. Zümrüt'ten çıkamayı saldı yani. Adam diyor ki ben Challenger Zümrüt'ten niye çıkamıyorum diyor. Öyle leş yani. Hani elmas okey. Neden biliyor musunuz? Kim attı ona vardı şimdi mesela gelip. Siz Allah için niye kimse geldi adam buraya vardı attı. Kimse de gelip bakmıyor abi. Süper ya. Anladın? İşte Zümrüt. Bak Zümrüt. Ondan sonra Zümrüt abi. Adam kule koruyor burada. İki eldir kule koruyorlar. İki eldir kule koruyor takım. Süper değil mi? Hı? Tamam, ben nerede oldum belli apaçık. Ne zaman döndüm, nasıl bitirdim. Kule koruyoruz çünkü hep beraber. Oyun abi. Bir şey yok. Böyle bir gelse Kha'Zix Smite'ı bir korusa geçiyorsun.
La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar.
Daha kafa yiyeceğim, daha ne yapacağız ya bunlara? Hı?
Ne oldu lan?
Kanka Zümrütler iğrenç oynuyor ya. Kötüler kanka, ne yapacağız?
Oğlum taşı geç, Allah Allah.
Ha? Taşınmıyor oğlum, adamlar tıklamıyor. Gank attı, yardım istiyor. Gank atıyorum, arkada farm kesiyor. Neyse ben muteli oynayayım. Doğru ya. Kendilerine salaysam.
Oğlum yutat geç, bu adamlarla zaten iletişim de ta dabbe gibi geldi.
Yani adamlar pingini de görmemek gerekiyor ya. Benim hatam. Bunlara şey muhabbeti yapacağım arkadaşlar. Bu serverdekilere. Bot. Yeni orta düzey bot muamelesi yapacağım bunlara.
Zümrüt adam ne? Platın altı değil mi? Adamlardan yine çok bir beklenti içerisinde olmaman lazım.
Kanka adamlar beklenti yok. Adamlar oynamıyor oynamıyor. Adam bana gank at diyor. Gank atıyorum, arkada farm kesiyor. Komik yani. Düşünsene oynadığımız Elo'ya bak. Adam gank atıyor, arkada farm kesiyor. Nasıl oluyor? Yani hangi elo bu?
Ya, onu bilmiyorum da senin bugün bu hesabı plata atman lazım.
Bunu bronz yapmıyor Taha. Şşş. Bunu bronzlar yapmıyor biliyorsun değil mi? Bronzlar yapmıyor bunu, bronzlar.
Evet.
Bronzlar yapmıyor yani bunu. Bak girmesi lazım mesela biraz sonra.
Yani
Oo, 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 oo.
Q'lara bak. Allah katına gitti.
Oo, oo, oo.
Damn bro. Oğlum hayvan top ne lan?
Ona flash'e ya.
Yani yapacak bir şey yok abicim. Yapacak bir şey yok yani. Bak gank attık öldük.
Ivern'ı atsan keser.
Ya anladın mı şimdi niye lig atlayamadığımı?
Evet anladım.
Anladın? Hı? Arkada farm kesiyor, gördün değil mi?
Anladım da o Yasuo'ya yazar ya.
Arkada farm kesiyor, anladın mı? Arkada farm kesiyor vatandaş. Arkada farm kesiyor kankam benim ya. Arkada farm kesiyor. Minyon kesiyor arkada. Böyle gank atıyorum, adamlar minyon kesiyor. Hayvanı ben kesiyorum, bir canı var. Hala minyon kesiyor arkada. Önden dedik ölürdü diyor. Ya kanka. Ne denemesinden atıyorsun ya. Bakar mısın adamın bot lane'e? Scuttle korumaya falan koşuyor. Luzlamış botum yine. Neyse. İnsan değilsin sen kanka.
Oldu. Yeni yayın açılmış, tilt başladı.
Fena fena iki eldir. Bak. Bak dünden beri 4 maçları bot lane'im uzuyor. 4 maçtır. Bak 4 maç. 4 maç yani. Dünden beri. Oğlum farmlı bir keş olmaz ki. Benim kill alıp taşımam gerekiyor adamlara. Böyle bronz düşünce olamaz yani. Farm olur geç. Öyle olmuyor bu işler. Ama taşımam gerekiyor. Adamlar kör kötürüm oynuyor. Adam topu %100 kazanması gerekirken lose diyor. Bak top lane'im. Bak top lane'e şuraya bir tane yapay zeka bot koyayım, lane'i kazanıyor. Ama kaybediyor Yasuo. Nasıl olur bilmiyorum yani. Çok garip bir olay. Sadece otoda atsa yeniyor lane'i. Çok garip bir olay ya cidden. Adam sağ tuşa bıraksa otomatik çar kesiyor bunu. Bak kaçıyor sürekli falan. Çok enteresan bir olay. Komik oğlum mesela Yasuo oynuyorsun topta %100 kazandığın matchup'ta adam lane lose diyor falan yani. Muazzam komik bir olay. Anladın mı?
Yapacak bir şey yok ya buraya.
Bana kill lazım ya yerlerden ama nereden alacağız ki? Mid'den alamayız. Menzil yetmiyor mağazalarım. Bu biraz XP'sini çalacağım. Zaten işlevsiz bir gerizekalı adam. Abicim girsene şuna.
Evet havalar.
Ne yapıyor bu?
Oğlum bu adam kim amına?
Ne yapıyorsun sen kanka ya?
Sal forslama ya sen topu.
Ne yapıyorsun kanka sen ya? Ne salaysın?
Ignore'la geç ya.
Bunun insan mı şimdi mesela arkadaşlar? Bu adam insan mı? Hadi bana söyle. Buna insan diyeyim bana. İnsan mı adam? Ölsene kanka. İnsan mı şimdi bu arkadaşlar? Ha? Bu ne?
Ya insan değil değil.
Hı? Ne bu?
Ama insan olmaya da çalıştırtma adamı.
Ben geberdim.
아군이 당했습니다.
Bot da uzamış. Kazanan var mı? Yok. Vallahi anlamadım. Kore'de maç kazandı diye Kore'ye gittik anasını satayım. Ne oynuyor şu an ben anlamadım. Şu an ben ne oynuyorum anlamıyorum yani. Protein mi almıyor bunlar? Bu ne abicim? Normal mi şimdi? Ha?
Komik geliyor ya bana. Vallahi komik geliyor. Hamur yemekler bu normal mi şimdi arkadaşlar? Bak toptaki wave'e bak. Toptaki wave'e bak. Adam nerede geziyor? Toptaki wave'e bak. Adam nerede geziyor? Bak. Bak. Bu ne? Bu nasıl zümrüt oğlum? Bu bronz yapmıyor. Bu ne? Wave'i bıraktı geziyor bak bak. Tüm wave'i bıraktı geziyor bak bak. Ne bu? Nasıl çalacak mı? Yürü şunu.
Hayır. Kha'Zix'i ormanda yakalasa kesebilecek mi? Ne geziyor orada?
Ne abi? Evet, trollüyor.
Oo, trole bak.
Bu ne? Ben ne yaşıyorum ben şu an? Bu ne chat? Ne bu şu an? Ne yaşıyorum ben şu an? Ne bu? Var mı flash'ı? Yok ki.
아군이 당했습니다. 제압되었습니다.
Orman mı girdi Kha'Zix?
적을 처치했습니다.
Görmüyor ya adam. Oğlum ekranda yokum ben. Şu an mağazanın ekranda ben yokum arkadaşlar. Görüyor musun? Yokum ekranda adamın.
Double kill.
Çok komik bir olay ya.
아군이 당했습니다.
Karnım ağrılar girdi. R tuşuna basamıyor. Mağazalar oyunu R tuşuna basamıyor adam. Allah'ım ya Rabbim sabır ver. Ben kimlerle oynuyorum şu anda ya? Niye R tuşuna basamıyor bu adam arkadaşlar? Bilen var mı? Hı?
현명한 자라면 전통에 연연하지 않아.
Bu ne abi? Hı? Buna basamıyor. Niye basamıyor bu adam bu tuşa? Zümrüt'e kadar geldik, oynayışlara bakar mısın? Normal mi bu şimdi? İnsan mısın kanka sen? İkiniz insan mısınız ya?
아군이 당했습니다.
Hı? Öldü bak öldü.
균형 같은 소리 하지 마.
0-3. Normal bunlar şimdi. Ben ne yaşıyorum ya Riot? Ben ne yaşıyorum Riot? Ne yaşıyorum oğlum ben chat? Bu yaşadığım normal bir şey mi şu an?
Evet, 40 yılda bir gelen 800K tutulması.
Ha? Bu ne?
Doktor bu ne?
Komedi lan. Harbi komedi. Tiplere bak. Enteresan.
그림자가 나를 일깨웠다.
Vursana kanka, geldim. Neyi bekliyorsun?
학살 중입니다.
Enteresan. Adam buraya vision var tabii. Poppy kırarsan sevinirim.
숨을 끌어주마.
Farmın önündeyim. R basacağım buraya. Basamaz ki buraya tuşa nasıl bassın?
어둠 속에
R bas, R bas, go. Ghost'lar R bas hadi.
미쳐 날뛰고 있습니다. 아군이 당했습니다.
İşte bot yeniyor ama yani. Yenise bir şey fark etmez. Bakalım.
엎치는 주워 담을 수 없어.
Adam Ivern'a lane veriyor ya. Hareketlere bak Alex. Top parmağı aldım.
그림자들이여, 용감하게 진실을
Bot ya herif.
Oy.
Portak. Takma lan buna.
금기 따위
Yasuo gördün mü ne kadar iyi oynuyor.
Hı.
Adamın şeyini zor kesti lan. Flash'ı var mı? Yok bile bence. Adam şeyini zor kesti. Bu ne yapıyor ya?
소리 없이
Garip oyun. Mesela burada Kha'Zix falan geziyor. Buraya niye ward atmıyoruz ya? Hı, gençler. Ward mı alsaydık oraya?
가려진 길이라 해도 두려울 건 없어.
Ben mi atayım? Bir de geçeyim bakalım midden olur. Yani jungle deep oluyor mid'e geçince de. Keseriz ya bence.
B급이라니 합격이면 무슨 소용이야.
Wardlara bakar mısın map'teki? Ward'ı kesemedim mi kanka?
제압되었습니다.
Evine git.
원하지 않아.
Hadi ne git dostum ya. Çok gezme oralarda. Fazla sekersen ölürsün. Yasuo Erebus olabilir ya. Hesap almış olabilir. Çok kötü. Baya kötü yani. Hesap aldığını düşünüyorum Yasuo'nun.
균형 같은 소리 하지 마.
Oğlum ben daha gelmedim, mal mısın?
아군이 당했습니다.
Allah'ım sabır. Ben daha gelmedim flash ulti basıyor. Adam flash ulti geleceğim bassın diye ping diyorum. Adam ben gelmeden flash ulti basıyor. Oğlum biz ne oynuyoruz şu an ya? Bu zümrüt ağlayacağım, çok kötü. Bu ne? Bu ne oğlum? Ne yaşıyorum lan ben şu an?
Abi <clears throat> Smurf hilesi.
Gördün mü Taha? Adama ben yokum lan, flash'ım da boşuna gitti. Ben yaklaşınca yapsam W atsam ölecek adam zaten. Bir de flash attık boşuna.
그림자가 날 일깨웠다.
포탑 방패가 사라집니다.
Abo. West daha iyi vallahi, 100 kat daha iyi bunlardan meslekler. Allah'a daha 100 kat chat.
Abi Western Gold Telosu da böyle.
Kanka bundan daha iyi ya. Bunlar nasıl zümrüt oğlum? Bu ne böyle lan? Tam bitti benim galiba. Oğlum çok kötü. Yani hani kötü olur ama bu çok kötü lan.
바로 어둠 속에
Kötünün de kötüsü yani. Çok kötü abi. Bu ne?
Makara zaten bu eloları taşıyıp yüksek elolarda var olmak.
Bunu taşıyabilecek bir insan evladı yok dünya üzerinde, haberin olsun da. Qiyana falan mı oynasam midden ya aç başını.
<laughs>
İlk defa bot benim kazandı. Bu sefer mid ve şey diyor.
적을 처치했습니다.
Bence bot lane'le oynarsınız ya.
포탑이 파괴되었습니다.
Ivern top abi, ne yapacak?
도저히 막을 수 없습니다.
Hadi ne ki abi.
Ya hayvan oğlu hayvan, ne vuruyorsun öyle?
Kim? Ben mi Ivern mı?
Evet. Sen.
Elimiz kalın kanka.
Hayvan gibi vuruyorsun. Ivern eşeğini farmlamaya başla şimdi, taşırsın ya.
Eziksin oğlum, ezik ezik.
Bot lane'in de iyi zaten. Daha adama bir şey atmana gerek yok. Adam zaten bu yani. Sen oyununa bakacaksın bu saatten sonra.
Değil mi?
O düzelmez.
Blue çalarsam iyi olur. Çıkart bunu. Ultim olsa keserim de ayıbım var. Dedim abi. Kha'Zix bizi kesebilir. Hayvan al.
속에 숨은 검이다.
Ultin olsa kesersin de.
전장의 지배자.
Ne oldu gerizekalı senin? Aracı maç yakalam gelmiş buraya. Ananı sikeyim şimdi lan. Gel buraya sen. Hadi bay bay.
아군이 당했습니다.
Köpek seni.
미쳐 날뛰고 있습니다.
Oy! Kalk kapat o bilgisi. Ananı avradını trash'e bak.
Ya ne oldu?
Abo!
Rezalet tabii ya.
Sana ben bir şey söyleyeceğim.
Herald kesiyorlar abi şu an.
포탑이 파괴되었습니다.
TR Zümrüt bunlardan 1000 kat iyi.
Geçerim TR Zümrüdüm'de elim sikimde oynarım.
Gelsene kanka.
Bunların ramen yemekten penisleri gibi beyinleri de ufaldı.
Abi. Ama niye takım nerede ya?
Kalk, kalk, kalk oğlum, kapat o bilgisayarı.
Takım nerede? Aldık Herald'ı ama takım nerede abicim? Malzahar arkamdan geliyordu, vazgeçti. Abi cidden var ya, oyun çok kalitesiz. Ne yapacağız arkadaşlar ya? Bilen var mı?
아군이 당했습니다.
Bir tane bir maymun var ama yani fena.
FF.
Al şunu. Bizim o. Şükür aldı. Aa, alabiliyormuş, ona bastı en azından. Yok ya, ben ne yapıyorum? Bir de oğlum hızlıca.
아군이 당했습니다.
Burada lan. Arkadaş attı.
제압되었습니다.
Görecek Yasuo.
적을 처치했습니다.
Aha.
Bilmedim iyi bari. Yani Herald'a ping atıyorum.
Aha.
Gelin diyorum.
Efendim.
Malzahar yürümüyor. Görmüyor. Adam pingi de görmüyor. Önünü de görmüyor. Herifler kör la bildiğin kör kör. Bildiğin kör adamlar la. Vurursa keseriz. Vuruyor. Şimdi
이별이라니 아껴두면 무슨 소용이야.
hızlı hızlı hızlı.
Ay. Kes oğlum o Zed'i.
포탑이 파괴되었습니다.
Yani ultim yok. Ultime 20 saniye var. Gelmiyor ultim.
전통에
Kullanmak istemiyorum. Siperleri varsa sıkıntı olabilir. Vallahi bilmiyorum. Best daha iyiydi ya. Çok rezil oynuyorlar yani. Rezil rezil. Rezil ve kepaze oynuyorlar. Şu adam fena kepaze ya.
적을 처치했습니다.
Allah belanı vermesin. Gitti. Çok milyonlar hadi. Oynamıyoruz mu lan?
균형은 약점일 뿐이야.
Nerede şey nerede? Şu varlıklara falan niye kırmıyor kimse burada mesela? Hı?
적을 처치했습니다.
Ormanda mı ya bu? Değilmiş.
일깨워.
Geliyorum. Yani o Mart yüzünden gözüktük mesela gelirken. Ne oldu, hayvan herkesi kesiyor.
포탑을 파괴했습니다.
Şuraya gideyim de adam raid'e gireceğim. Ölmem inşallah.
진실은 바로 어둠 속에 있지.
적을 처치했습니다.
Bir keselim ya hadi.
포탑이 파괴되었습니다. 적을 처치했습니다.
Kötü oynadım. Flash atıp atlarım dedim şeye. Tam denk getiremedim. Neyse okey. Okey. Kazanacağız oyunu her türlü zaten. Ben Primat var takımda. Kha'Zix kendini Faker zannediyordu. Bizim jungle'a giriyordu. Şu an galiba bir şey zannedemiyor. Kardeşim beni karıştırıyor bazı insanlarla. Karıştırmasın bence kardeşim. Yani Elon'da samba yapıyorum ben. Ve bu adamı cidden taşımak imkansız derecesinde zor yani. Çok kötüler. Bak kötü olabilir ama onlar kötünün de kötüsü. Nereye tıkladıkları, ne yaptıkları hiç belli değil. Rastgele oynuyorlar, rastgele. Çok basit matematik yapamıyorlar. Çok basit matematik yani. Ben flash ulti basarsam işte Kha'Zix Zed'in W'su var. Hesaplasa çok basit yani. Ben şuradayım. Adam burada flash W atıyor yani. Nasıl oldu yani? Nasıl yetişti? Nasıl oluyor?
적을
Öyle mi ya Ivern'ım? Allah Allah ya. Nasıl patladın öyle kanka sen zınk diye? Kıyamam ben sana. Oy, oy, öyle mi oluyormuş ya? Oy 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 oy. Aha. Bunu alalım abi.
처치했습니다.
Öyle olmuş Ivern kardeş. Ha.
지런 물은
Bu almış mıyız? Alamamış.
학살 중입니다.
Kha'Zix öyle mi? Şunu alamaz mıyız ya? Gençler ha. 15 olmuşum. Kha'Zix 11, ben 15. Iron Faker ya.
그림자다니.
Kanka çok basit yani. Adamların oynayışları kötü. Elo, her şey çok basit. Ama yoruyorsun yani. Early game'de mesela topa adım atıyorum. Adam auto atakla Ivern bak düşünsenize Ivern vs Yasuo. Hayal edin arkadaşlar. Bir bak düşünün bir. Hep beraber düşünün arkadaşlar. Tamam mı? Ivern vs Yasuo kim kazanır? Çok basit düşünün abi. Tamam mı? Kim kazanır bana söyleyin. Hortlak var bunda. 4 saniye bir çalışıyor. Bunda lethal var. Bunun birebir kim kazanır abi? Kim kazanır abi? Birebir direkt bak. Birebir.
Ya amına koyayım, Yasuo'nun W'su zaten.
Birebir.
포탑을 파괴했습니다.
Q'sunu atsa yetiyor zaten amına. Yetmiyor mu?
Ivern Q ve W'sinin skill'i bitiyor. Aynen. Ivern Q attığı zaman Yasuo'nun W'su var. E'si oluyor sadece ve auto atağa vurmuyor şampiyon. Yasuo daha fazla vuruyor.
학살 중입니다.
Anladın mı? Yani bir eşek bir hayvana karşı kazanır. 2 levelde kesiyor. 3 levelde, 4'te de her levelde kesiyor. Her level'da kesiyor arkadaşlar. Her level'da.
Bir level hariç her level'da keser.
Bir level'da evet. Bir level'da da E açarsa kesiyor.
E açsan he.
Yine kesiyor. Her türlü kesiyor. %100 yeniyor yani.
E hippi zaten karakter.
Aynen.
Savaşa karşı. Ivern. Amına ki.
Yani işte. Ya böyle bir şey ya hani mental yiyor yani, anladın mı chat?
아군이 당했습니다.
Ivern demiş ki savaşmayalım sevişelim ama Yasuo yanlış anlamış.
미쳐 날뛰고 있습니다.
Anladın mı?
Double kill.
Poppy iyi oynuyor lan.
현명한 자라면 전통에
Bak bot lane direkt oyunu kazandırıyor, görüyor musunuz?
Poppy Kai'Sa iyi ya. Şşş. Win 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 win.
Bot lane oyun kazandırıyor bot lane. Kaç kat 1200. Bilmiyorum fed olmuş. Baba baba. Eclipse almış benden görüp Kha'Zix. Tek mi atıyor zannediyor itemle acaba çocuk ha?
숨통을 끊어주마.
Benden mi gördün bebeğim? Sen Ivern ooo. Artar kim atıyorsa güzel yer atıyor. Ivern hep uzadı şimdi base'e. Uzamadı mı? Kha'Zix mi var burada acaba? Ne bu? Yok Kha'Zix de yok.
균형 같은 소리 하지 마.
Oynadım ama yemedim mi?
학생 중
Anam adamı.
제압
5 saniye Sonic 5. Neyse item bitti.
Ivern Ivern diyorsun ama güçlü amına koyayım.
Teleport da attılar değil mi? Teleport da attılar. Yükü değil ya Kha'Zix gelmese.
Hmm.
Öldürmüştüm zaten. Bir de ward lazım. Şimdi oynuyor ya. Çıkmam ben bunu görmüyorum. Bu oynanır ya. Oynamayacak biz. Oyna buraya. Oynayın abi buraya.
Aa Kai'Sa oynardı be sattı Poppy.
Kai'Sa niye oynamıyor? Kai'Sa abi bir şey değil mi?
전장의
Kai'Sa oynaması lazım. Tabii sen gözünde kesin hepsi fark ettin mi az önce?
포탑을
Ben kestim.
Free orası.
Ben şu an onları kesmiştim gözüm. İyi yine oynadı ya. Sıkıntı yok. Hiç oynamamasından daha iyi.
14-1 lan ADC. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bot lane fed olmasa lose maç. Şu midde topun haline bakar mısınız? Kazandığımız maçta 2-7 2-6. Kazandığımız maçta yani.
억제기를 파괴했습니다.
Rakip takımda fed adam yok.
균형은
Adamlar kazandığımız maçta intlemiş yani. Kaybetsek ne olur kim bilir. Çıldırırsın ya. Bir olur. Ben şeye basmışım. E tuşuna.
포탑을
Sen şu E tuşuna basıyorsun ya Taha. E tuşuna basınca şey oluyor. Hayvanın ultisine dokunmuyorsun.
Ne?
Maçta lose olsa fena mental olurdum bu arada, biliyor musunuz?
Şey şampiyonları hedefle demek.
Maçta lose olsa var ya fena mental olurdum. Blue'da ya. Neredesin oğlum sen? Ne gitti oğlum bu adam?
Gördün mü hayvanı? Tamam. Hı?
Şimdi cumartesi cumartesi bana ananı siktirme. Şu chatten bir siktir ol git.
Ya boş ver kanka, ne söylüyorum millete ya. Uğraşma insanlarla.
Orospunun.
Ne uğraşıyorum maymunlarla. Bitir hadi oyunu.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Salla salla. Emre çevir salla.
Ya espri falan da yapmadım amına gelmiş sade amacı şey tilt etmek ya.
Bak hayvanın güçlü. Daha boş ver boş. Boş ver boş ver. Biliyorum biliyorum. Ben gördüm yazı okumadım bile. Oğlum bak. Dışarıda mesela yerde bok görüyor ya mesela. Üstüne atlayıp geçiyorsun değil mi? Basmıyorsun.
<laughs>
Niye bastın az önce? Basma, atlıyorsun oğlum. Adamın dışarıdaki dışkıdan bir farkı yok ki. Zınk zınk.
Dışkı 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 deme ya, dışkı şey kibar kalıyor.
Aynen.
Bok.
Tezek tezek direkt, anladın mı? Böyle insanların tezekten farkı yok.
Bok diyeceğim direkt, bok parçası.
Çok da umursamayacaksın. Bitirin gençlerde. Ne hızlı atlıyorsunuz mu taş? Ne yaparım tenezzül etmez. Valla ben de etmem yani. Ne edeceğim abi. Bazı insanlar arkadaşlar bak, bir insan hatersa, laf sokmaya çalışıyorsa bilin ki onun ailevi, kişisel sıkıntıları vardır. Bu insan muhatap bile olmayın yani. 38 vermeye devam ediyor. Şükür.
Güzel güzel.
Şükür, şükür. Şunu raporlayalım.
Neyse şükür ceple geç.
9000 vuran Yasuo'muz var. Şükür. Her şey tıklıyoruz. Ben anlamadım şimdi her şey tıklıyor.